Klavye tuşlarının üstünün şeffaf olup ışıkların alttan çıkması gayet güzel. Ve gerçekten uzun klavyeleri sevmem ama bu klavye bir yakışıklı gelmedi değil. Bence red switch gayet ideal. Hani blue switchler çok fazla ses yapıyor bildiğiniz gibi. Gece falan oynamanız imkansız. Gördüğünüz gibi. Zaten klavye bu şekilde sizi selamlıyor arkadaşlar. Böyle bir artistlik yapıyor, böyle bir şov yapıyor size çıtırdan. Bu arada modlar gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti. Evet, bir mod daha. Bu da sadece bastığımız tuşları yakıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber zaten kapak fotoğrafından ve başlıktan da gördüğünüz gibi Gamebooster'ın Defender G beş R isimli bu nispeten uygun fiyatlı sayılabilecek sekiz yüz liralık mekanik klavyenin kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi gelin lafı hiç uzatmadan şu bebeği bir kutusundan çıkartıp neler yapabiliyoruz buna bakalım. Evet, klavyemizin kutusuna baktığımızda gayet sade, şık bir kutusu var. Ön tarafta model ismi ve mekanik oyuncu klavyesi olduğunu belirtmişler. Burada da gördüğünüz gibi rainbow aydınlatması olduğunu yazıyor. Arkasına baktığımızda da bu şekilde bir manzara bizi karşılıyor. Şimdi gelin bir kutusunu açalım. Burada hemen örgü kaplı bir kablo dikkatimi çekti. Kabloların arkadaşlar örgü kablo olması bence çok önemli bir detay. Çok daha uzun ömürlü olmaları için. Burada da asla okumayacağımız kullanım kılavuzu ve garanti belgesi bulunuyor. Klavyenin yanlarında şöyle koruma yapmışlar. Gayet güzel. Evet. Klavye bu arada gördüğünüz gibi gayet yakışıklı arkadaşlar. Ben tasarımını hani kutu üstündekinden daha çok beğendim. Genelde ben yüzde altmış klavyeleri çok fazla seviyorum ama hani bu klavye büyük olmasına rağmen gayet güzel. Switchlerine şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi red switchlerimiz var. Bence red switch gayet ideal. Hani blue switchler çok fazla ses yapıyor bildiğiniz gibi. Gece falan oynamanız imkansız. Bu arada ses de gayet tok. Malzeme kalitesi genel itibariyle tabii ki de fiyatı gereği plastik arkadaşlar. Ama öyle asla kalitesiz plastik hissiyatı değil. Öyle dört yüz beş yüz liralık oyuncu klavyelerle de karşılaştırmayın. Arkasına geldiğimizde burada gayet güzel dört adet kaydırmaz ayak bulunuyor. Ve bu yükseltme taraflarında da arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydırmaz silikon ayak bulunuyor. Şimdi gelin bakalım bu bebekte Valorant'ta neler yapabiliyoruz. Arkadaşlar klavyemizin ışıklandırmasına bakacak olursak söylediğim gibi rainbow bir aydınlatması mevcut ve birçok modu bulunuyor. Ve parlaklığını arkadaşlar bu şekilde bir, iki, üç, dört, dört tane yükseltilebilir modu bulunuyor. Buradaki Gamebooster logosunun da ışıklı olması gayet güzel olmuş. Ve Caps Lock'u açtığımızda burada gördüğünüz gibi Caps Lock, Num Lock'u açtığımızda Num Lock, ışıkları da yanabiliyor. Rainbow aydınlatma nedir? R G B klavyelere göre atıyorum hani bu alt sıra mor, üstü beyaz, ortası yeşil. Bunları değiştiremiyorsunuz. Evet, birçok mod bulunuyor. Bu şekilde birçok şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Ama hani buradaki yanan ışıkları arkadaşlar değiştiremiyorsunuz. Şu anda mesela nereye basarsam orası yanıyor. Gayet güzel bir mod. Ama ben buraya bastıkça burası beyaz yanacak.
Değişmeyecek. Buraya bastıkça burası da yeşil yanacak. Bu da değişmeyecek. Bu şekilde. Bu arada modlar gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti. Evet, bir mod daha. Bu da sadece bastığımız tuşları yakıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş bunlar sönüyor. Bu da bastığımız yerden çift taraflı bir dalga gönderiyor. Gerçekten bu da çok güzel bir modmuş. Bu neymiş? Bu da ışıklar kapalıyken biz klavyeye basınca dalga gönderiyor. Gerçekten bu da güzel bir mod. Bir de burada kendiliğinden modlar var. Kendi kendine klavye böyle takılıyor, ortaya geliyor. Ortadan sonra patlıyor, dağılıyor, gidiyor falan filan. Gayet güzel modlar var. Gördüğünüz gibi. Zaten klavye bu şekilde sizi selamlıyor arkadaşlar. Böyle bir artistlik yapıyor, böyle bir şov yapıyor size çıtırdan. Modlar gördüğünüz gibi gayet güzel. Klavye tuşlarının üstünün şeffaf olup ışıkların alttan çıkması gayet güzel. Ve gerçekten uzun klavyeleri sevmem ama bu klavye bir yakışıklı gelmedi değil. Klavye zaten kablolu olduğu için herhangi bir şarj, herhangi bir gecikme, takılma durumu zaten olmuyor. Arkadaşlar biz de yapıyoruz yani bir şeyler kendi çapımızda. Oyunlarda klavyede çok fazla bir e, önem e, arz etmiyor bence mouse'lar kadar. Özellikle mouse'lar kadar. Yani çünkü mouse'ların sensörüymüş, D P I değeri, yani kalitesi, hissiyatı çok çok önemli ve oyunlarda mouse değişikliği çok büyük etki yapıyor. Ama hani klavye değişikliği şu an bende hiçbir değişiklik yapmadı. Hani uygun fiyatlı bir klavye olmasına rağmen. Bu arada tabii ki de fiyatına göre belirli özelliklere de sahip. Hani mesela en basitinden o R G B olmasa bile renk modlarını gördünüz. Gayet güzeldi. R G B klavye gerek var mı? Gerçekten yok ya. Hani bazı şeyler bazen çok büyütüyoruz ama emin olun hani gereksiz bazı şeyler. R G B klavye kullanan biri olarak söylüyorum. Ben ışıklarını kapalı olarak kullanıyorum arkadaşlar. Hani R G B klavyenin. Tabii ki de renk zevk meselesi falan ama yani bu şekilde rainbow klavyelerde gayet işinizi görür. Klavye gayet güzel bu arada, kesinlikle alınır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan zil bildirimini açarsanız on numara olur. Yorumlara fikirlerini, düşüncelerini belirtirsen de çok sevinirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.